Ben sana iyi gelebilir miyim bilmiyorum ama en azından Cihan sevildiğini bilerek büyür. Çünkü sevildiğini bilmek güzel şey. Abi! Nerede oğlum nerede? Kızım. <gülüyor> Yok. <gülüyor> sizin yüzünden. Hepsi sizin yüzünüzden. Yemin ederim ben. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Alya'nın annesinin ortaya çıkmasıyla birlikte birçok sorun ortaya çıkıyor ve sırlar açığa çıkıyor. Tüm bu gerilimden dolayı Alya'nın çocuğu Cihan, annesinin kim olduğunu öğreniyor ve onun hakkında meraklanmaya başlıyor. Herhangi bir cevap bulamayınca kendi başına onu bulmaya çalışacak ve evden ayrılacak. O özellikle Alya'nın düşmanlarından Bora ailesinden intikam almak istemesi nedeniyle büyük bir korkuya neden olacak. Bu yüzden herkes başına bir şey gelmesinden endişe duyuyor. Küçük Cihan evden ayrıldıktan sonra göle düşecek ve Cihan ile Kaya onu kurtarmaya çalışacak. Güle güle